Yapalım dedik. Beğeni yapmayı unutmayalım, abone olmayı unutmayalım. Zil butonuna basarak tüm bildirimleri lütfen açalım. Ve böylelikle canlı yayına katılalım inşallah sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda burada yapmış olduğumuz canlı yayında sizlerden beklentimiz beğeni yapmanız kardeşlerim. Beğeni yaparsanız bizler daha çok mutlu olacağız. Evet şöyle. <clears throat> Şunu verin arkadaşlar. Evet. Tamam. Ve zil butonuna basarak tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Ve arkadaşlar zil butonuna basarak tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Çünkü özel içerikli videolar ve canlı yayınlarımıza hemen katılmış olacaksınız. Şimdi şöyle bir bakalım buradan. Çağla İnce, çabukta gaz ve fren olan araba sürerken sevgilim yanımda yardım ediyor demişsiniz. İnce çubuktan gaz ve frenle olan arabayı sürerken sevgiliniz size yardım ediyor olması, evet, Allah izin verirse sizi gerçekten size değer verdiğini gösterir. Bir konuda anlaşamadığınız bir konuda selamete çıkmaya işaret ediyor. Elif, denizde balon balığı görmek ne anlama gelir demişsiniz. Ondan kaçmak. Balon balığı görmek Elif Hanım, yalan söyleyen biriyle karşı karşıya gelmeye, İşle ilgili size birileri söz veriyorsa bu sözünde durmayacağı manasına gelir. Merve, küçük renkli balıklar gördüm. Annemle erkek kardeşim de vardı demişsiniz. Evet, rızkınızın artması hayırlısıyla bir akşam vakti size gelecek olan bir hayırlı misafirin işaretini verir. Esma Özdemir, bizim eve oyalı yazma getirmem demişsiniz. Oyalı yazma getirmeniz genç bir kadın, orta yaşlı bir kadının size talip getireceğini gösterir. Hayırlı bir taliple karşı karşıya gelebileceğinizi işaret eder sevgili kardeşim. Çağla İnce Çubuk'ta onu okumuştuk. Mağazada hırka aldım giydim demişsiniz Erhan Bey. Bir akşam vakti yine yağmurlu bir havada sevinçli bir durumla karşı karşıya gelmeye işarettir. Sevinçli bir durum yaşamanızda lütfen rüyanızı gösterir ama siz sabırsız kalıyorsunuz bazı konularda. Nilüfer Yılmaz, bulaşık yıkamak demişsiniz. Kişinin kendi yapmış olduğu işlerde güçlerde başarıya ulaşmasına ve bir niyetiyle alakalı güzel bir sürecin içine girmesine, sevinçli bir durum yaşamasına işarettir. Bizim eve demiş kardeşimiz geçti Merve küçük renkli balıklar, onu da okumuştuk. Arkadaşlarımız yani burada kopyala yapıştır yapmışlar. Kopyala yapıştır yapınca mecburen burada birçok kişinin rüyası hep aynı şekilde yazılıyor. Arkadaşlar rüyanız yorumlanıyor biliyorsunuz. Ondan sonra tekrar aynı rüyalar tekrar yazmayın lütfen. Sevinç Karaaslan, avucunda domuz yağı görmek. Kişinin ayrılığa sebep olacağı bir takım durumlar yaşamasına, bir insanın onu ayırabileceğini veya bir insanın sıkıntılar yaşatabileceğini gösterir. Zener Deniz demiş, erkek bebek emzirmek, parasal konuda güçlenmek ve destek. Simanur, evli erkek, evli eski sevgili, sizin dudaktan öpmesi, gözü kusurlu olan kızın güzel olacak demesi her halükarda göz aydınlı bir haber. Ve böylelikle güzel bir durum yaşamak. Eris Tuğra, kek yaptım. Kek fırında kabarıyor demişsiniz. Kek yapmamız kek fırında kabarır olması bir dostunuzla bir araya gelmeye, birilerinin size yalan söylemesine işarettir. Dikkatli olmanız gerekiyor. Nermin'de de arabanın içinde denizin kenarında suyun içinde gitmek inince yerler kaldı. Evet, gitmek yerler kaldı inince demişsiniz. Orayı anlamadım ama arabanın içinde denizin kenarında suyun içerisinde gidiyor olmanız Nermin Hanım, bazı konularda hayatınızda yeni sayfalar açılacağına, güzel insanlar tanışabileceğinizi, hayatınıza yön vereceğinizi gösterir. Siman Nur, Ezgi Ezgi sevgilim benim, bunu okumuştuk. Elif rüyada yaşlı bir kadın pantolonumu çalması ve kavga etmesi. Tez bir vakitte bir yola gitmeye, hayırlı bir yola ilgili bir haber almaya işarettir. İnci Cümbüş, soyadı çok güzelmiş İnci Cümbüş. Tevrat kitabı görmek, bazı konularda yanlış yolda olduğunuza, bazı konularda herkese tez inandığınıza ve bazı insanlardan da darbe yiyebileceğinizi göstermiş. Emi, annem yeşil tepedeydi. Aşağıda evler var. Orada gittik. Yeşil boyumuz kadar dik duran yılanlar geri tepeye yürüdük. Tepede başka siyah yılan bizden uzaklaştı demişsiniz. Lütfen Emi, eksik yazı karakteri kullanma. Kullanırsan bir dahaki sefere rüyan yorumlanmaz. Bunu sana söyleyeyim. Anneniz de yeşil tepede olmanız, aşağıda evler var olması, burada hayırlısıyla yeşil tepeler olması, hayırlısıyla bir konuda selamete ikinizin beraber çıkması, oraya gitmeniz, yeşil boyunuza kadar dik duran yılan görmeniz, her halükarda ömrünüzün uzamasına, anneniz de sizin sevineceğiniz bir durum olmasına, tepeye yürümeniz, burada başarıyı yakalamanıza, tepede başka siyah yılan görmesi, sizi de uzaklaşmanız, ne olursa olsun hem ömrünüzün uzamasını gösterir Emi Hanım, hem de ne olursa olsun annenizin sizin için yapmış olduğu bir planı gerçekleştirebileceğini gösteriyor. Cansu Tekin, rahmetli babam arabada vasiyet yazarım dedi. Abime babam merdivenin yukarı çıktı. Ben de arkasındaydım düşmesin diye. Dar kapıdan geçtim, orada kadını dövdüm demişsiniz. Rahmetli babanız arabada olması, sizden hayır beklemesi, vasiyet yazarım demesi abinize, hayırlısıyla elinize tez vakitte bir para geçmesi, <clears throat> babanız merdivene yukarı çıkması, babanızın selamete ermesi, siz de arkasından düşmesin diye dar kapıdan geçmeniz, bütün sıkıntıları atlatmanız, maddi konuda çok güçlenmenizi gösterir. Orada kadın dövmeniz, bir kişiden alacağınız güç ve destek Cansu Tekin. Kadın dövmek İmam Nablusi'ye göre birine güç vermek, birinden de güç almak sevgili Cansu.
<coughs> Ayşe Hanım, bu gece rüyada adet olduğumu ve biriyle konuşurken aniden çok fazla kanama olup taştığını gördüm. Korkup endişelendim, bekarım demişsiniz. Sevgili Ayşe, biz her zaman bunu söylüyoruz. Rüyada kan görmek rüyayı bozar. Ve siz de diyorsunuz ki orada taştı ve gördüm, çok fazla kanama oldu. Taştığını gördüm demişsiniz. Rüyanız bozulmuş, korkulacak hiçbir şey yok. Hatta bir kadından bir zarar gelecek mi size, o zarar da gelmeyecek Allah'ın izniyle. Sıkıntı ortadan kalkmış. Gözde gün. Evimizin penceresi kırılmış. Gece ben düzeltmeye çalışıyorum, olmuyor. Karşıda küçük kahverengi ayı bakıyor. Bana eve gelmek için orada bir şeyler yiyor demişsiniz. Evinizin penceresi kırılmış olması göz aydınlı bir haber yakında duyarsınız. Ve gece siz düzeltmeye çalışıyor olmanız olmuyor olması karşısında küçük kahverengi ayı bakıyor olması beklemiş olduğunuz güce, desteğe tez vakitte ulaşacaksınız. Fakat camın kırılması göz aydınlı haberi gösterir. O yüzden korkulacak bir durum yok. Ve siz eve gelmek için, evet size eve gelmesi için orada bir şeyler yiyor olması ne olursa olsun gözde gün. Sizin için önemli olan bazı bu konuda güzel haberler alacağınıza işaret ediyor. Fakat sıkıntılar geride kalacaktır. Aylin, hocam gerçekte hayır dualarımızdasınız. Teşekkür ederim. Aylin Hanım, Allah gönlünüze göre versin. Çok teşekkür ediyorum. Ben rüyamda bir tribünde beyaz tişört giyimli insanlar gördüm demişsiniz. Bir tribünde beyaz tişörtlü insanlar görmek beklemeniz gerektiğine, beklerseniz bir takım muradınızın olmasına, bir takım konularda selamete çıkmanıza, insanlar görmeniz tabii ki ne olursa olsun hayırlısıyla tribün var ya, maç tribünü olmazsa olsun aslında evinize gelecek olan misafirler ve sizin onları ağırlamanız ve bir muradınızın olmasıyla ilgili bir durum var. Kısmetiniz açılabilir her an. Tribün, beyaz tişört, bunlar kısmettir kardeşim. Sema. Rüyada anneme 250 euro at verdim. Toplam 1000 euro ve ona ben zenginim artık dedim demişsiniz. Şimdi rüyada annenize 250 eurolar vermeniz aslında bakarsanız 2,5 ay içinde size hayırlı bir kapının açılmasını gösterir. Fakat toplam 100 euro yapması bu da 3 ay 10 gün içinde işin uzayacağını ve ona ben zenginim artık demeniz ne olursa olsun bir takım konularda annenizin duasını alın. Bu rüya sizi uyarır. Annenizin Sema'nın duasını alın. Çünkü bir konuda değil birçok konuda anneniz size muhakkak hani destekler verecektir. Duasıyla bile size onun yapmış olduğu destek yine yeterlidir kardeşim. Şimdi şöyle diyelim. İnce Hanım'da kalmıştık Tevrat'ta.
Roni, yeşil nişanlık giymişim. Nişanlım da eski sevgilimle annem yanında sigara içiyor. Yeşil nişanlık giymiş olmanız ve nişanlınız ve eski sevgiliniz annenizin yanında sigara içiyor olması. Bu eski nişanlınız var ya, tekrardan size dönecek sanki. Biraz da problemli bir adam. Aslında sizin aranızı bozan birileri olmuş. O da inşallah en de sonunda selamete çıkarsınız. Nurseli Kaya, kız bebek sevmek, müjde verici haber almak bir kadının size kısmetle ilgili destek vermesini gösterir. Hadislerle hadiseler. Temiz olsun diye evin duvarını temizlemeye çalışıyorum. Toprak ve taşlar dökülüyor demişsiniz. Temiz olsun diye evin duvarını temizlemeye çalışıyor olmanız evinizde hasta, hadislerle hadiseler veya sıkıntılı veya problemli biri varsa bunun düzene kavuşacağını, toprak ve taşlar dökülüyor olması, toprak güçtür, maddi güçtür. Taşların dökülmesi eninde sonunda vermiş olduğunuz emeğin boşa gitmeyeceğini ve derler ya bir atasözü, bir taştır al bağrına bas. Ona benzer bir misalle veriyorum. O da nedir? Sıkıntıları bağrınıza basın. Allah'ın izniyle bütün sıkıntıları atlatacaksınız sevgili hadisler. Sema, yöneticimi gördüm. Karşılıklı oturuyorduk ve kahve içiyorduk. İstifa ettikten sonra birkaç kere yöneticilerle konuşuyorum rüyalarımda. Tabi istifa etmişsiniz, olabilir. Yöneticilerinizi görmeniz, karşılıklı oturuyor olmanız ve kahve içiyor olmanız. Bir dostunuzdan işle güçle alakalı Sema'nın bir destek alacaksınız. Rabbimin izniyle. Bir yola gidebileceğinize veya birinden gelecek olan haberle kısa bir yola gideceğinizi göstermiş. İstifa ettikten sonra birkaç kere yöneticileri konuşuyor olmanız, rüyalarınızda aslında bakarsanız, siz ne kadar Sema'nın istifade etseniz onlar sizin hakkınızda konuşuyor. Ama kötü konuşmadıklarını, iyi konuştuklarını gösterir. Siz ise bazı konularda yine dediğimiz gibi selamete tez vakitte ulaşırsınız diye düşünüyorum. Kübra, bana sende bağlama büyüsü var diyorlar rüyada demişsiniz. Evet, yalan söyleyen, boş konuşan birileriyle karşı karşıya gelmeye işarettir. Eski eşiniz kafam büyük balık atıyor demişsiniz kafamı Burçin Hanım. Eski eşinizden gelecek olan parasal konuda bazı güç ve destekler var. Mel, evet demiş. Yatmadan önce platonik sevdiğim için Allah'tan bir istihare istedim. İşaret istedim. Benim için doğru kişi mi ve rüyada işaret istiyorum. Dum ve büyük gök gürültüsü duydum. Evet sevgili kardeşim, büyük gök gürültüsü duyman, hani böyle korkarsın ya, ürkersin. Bunu duyman, bu kişinin sana hayırlar getirmeyeceğini ve bunu platonik sevdiğinden dolayı aslında kendi kendine sıkıntı verdiğine. Gök gürültüsü Allahu Teala diyor ki bana sığın, benden dile, benden iste, ben de vereyim demiş. Celle Celaluhu. Onun için Cenab-ı Hak'tan isteyeceksin ve platonik olarak sevme değil de seviyorsan yüzüne gidip söyleyeceksin. Olmuyorsa da zaten olmuyor. O kadar da büyütmeye gerek yok. Ama zaten Allah'tan bir işaret istemişsin. Gök gürültüsü gelmesi Cenab-ı Hakk'ın bir nevi size kızdığını işaret edebilir. Bu da nedir? Kısmetleriniz çok, önünüze bakın. Mavi papatya.
Erkek bir arkadaşla öpüştüm. Siyah arabasında kadın var. Kapılar çok yağmur yağıyordu. Kırmızı. Ojeli namaz kıldım. Siyah tesbih ve kahve köpek fotosu var demişsiniz. Kahve ve köpek fotosu. Şimdi rüyayı birbirine eklemeyelim mavi papatya. Tek rüya soracaksınız. Bunu lütfen unutmayın. Değişebilir burada. Erkek bir arkadaşla öpüşmeniz, siyah arabasında kadın var olması, kapıları açık, yağmur yağıyor olması tez vakitte size gelecek olan güzel bir haberin işaretini verir. Bir takım işlerde yoluna gireceğine, bir takım durumlarda sıkıntılar atlatacağınıza, kırmızı ojeli olmanız yanınızda bulunan bir kişinin sizin başarınızı kıskandığını, sizin ilerlemenize engel olmaya çalıştığını gösterir. Namaz kıldım demişsiniz. Bir duanız kabul olacak. Aslında normal hayatta belki namazı kılıyorsunuz ama eksik kıldığınızı gösterir. Siyah tesbih olması tez vakitte sabrın sonunda selamete çıkmaya, kahve ve köpek fotosu görmeniz bir dostunuzla yakın bir zamanda karşı karşıya gelmeye işarettir. Sevgili Zeynep, elimde iç ağ örümcekler ve kedimizin olan akvaryumla odama giriyorum. Odanın duvarları, tavanlar örümcekler dolu. Kedi kızımın kolunu ısırdı. Yere örümcek oluyor. Kızımın rüyası, yaşı 16 demişsiniz. Teşekkür ederim kardeşim. İnşallah Allah hayra çevirir. Elinizdeki iç ağ örümcekler ve kedinizin olan akvaryum odanıza giriyor olmanız. Burada aslında bakarsanız müjde verici bir haber ailenizle, evinizle ilgili yaşayabilirsiniz. Fakat burada içi ağ örümcekler olması ne olursa olsun bir takım kafa karışıklığı olabilir kızınızın. Kızınız kendisini bulamamıştır. Aslında okul hayatında kendine biraz daha düzen verirse Zeynep Hanım başarıya ulaşacağını gösteriyor. Sonra odanın duvarları, tavanlar örümceklerle dolu olması eninde sonunda kızınızın hem okul konusunda hem ileride evlilik konusunda kısmetinin tez vakitte açılmasına, kedi kızınızın kolunu ısırması kızınıza gelecek olan müjde verici bir haber okulla ilgili olabilir veya okumasıyla ilgili ama çok başarılı olacak bir duruma girecektir. Isırdığı yere örümcek oluyor olması, ısırdığı yere örümcek oluyor olması kızınızın rüyası tabii, örümcek olması kızınızın yapmış olduğu işlerde, güçlerde Zeynep Hanım başarıya ulaşmasını gösterir. Korkulacak, herhangi endişe edecek bir durum olmadığını gösterdi. Sevgili Ara 1988, kadın falıma baktı, erkek gelecek diş görünüşe bakma, dört çocuğu olacak dedi ve içime cin kaçtı, göz bebeklerim büyük oldu, besmele ve nazar duası okudum demişsiniz. Kadın falınıza bakması, erkek gelecek dış görünüşüne bakma, dört çocuğu olacak demesi aslında 4 ay içinde yalan söyleyen birileri var. Sizi oyalayabilir veya 4 aydır sizi oyalamış olabilir. Sonra içinize cin kaçması, göz bebekleriniz büyük olması, çok besmele ve nazar duası okumanız aslında sizin yapmış olduğunuz duaların karşılığını Cenab-ı Allah'tan alacağınıza, bir takım sıkıntıları el hanım geride bırakacağınıza, olumsuz giden bir takım durumlar olmuş, herkese güvenmemeniz gerekir. Önünüze baktığınız takdirde başarılı olacağınızı gösterir. BTL İstara eve yedek anahtarla girdim, kırmızı ararken, kızımızı ararken merdivene çıkıp kitaplığının üstünde arka bölümde saklanmış gri kediyle göz göze gelince yere atladım demişsiniz. Şimdi bu rüyaya benzer bir rüya daha okumuştuk geçenlerde. Eve yedek anahtarla girmeniz, kızınızın Kızınızı ararken merdivenden çıkıp kitaplığının üstünden arka bölümde saklanmış olması her halükarda kızın için veya bu istihareniz aslında olumlu olduğunu gösterir. Yedek anahtar olması elinize bir şans daha geçecektir. Kırmızı ararken merdivenden, kızınızı ararken merdivenden çıkması, kitaplığın üstünden geçmeniz, arka bölüme bakmanız her halükarda kızınız ve sizin hayatınızda çok güzel gelişmeler olacağına, bir takım sıkıntıların tez vakitte kalkmasını gösterir. Ve gri kediyle göz göze gelince yere atlaması ne olursa olsun müjde verici haber, kızınızla ilgili olan haber sizi muhakkak sevgili bulacaktır sevgili BT'de. Evet, şimdi şuradan bir tane resim alalım arkadaşlar. Çünkü çok hızlı gidiyoruz. Şöyle yapayım ben hemen burayı. Evet, şöyle gelelim. Feri, kapının yanında adamın iç tarafında beyaz, odanın iç tarafında beyaz gibi duvarın dibinde yeşil çilek dalı büyümüş. İki çilek var, kızarmış deyip birini koparıp yiyecektim demişsiniz. Kapının yanında odanın içinde iç tarafında beyaz gibi duvarın dibinde yeşil çilek dalları bu olması aslında kafanızı kurcalayan bir kadın olabilir. Birileri yalan söyleyebilir. Herkese güvenmeyin. Dalı büyümüş olması, iki çileği var olması kızarmış deyip birini koparıp yiyecek olmanız her halükarda burada elinize bir fırsat geçecek. İki kadın size bir haber getirecek. Bu haberlerle ilgili bir sıkıntı olacak. Bir tanesi sıkıntılı bir haber, biri de müjde verici bir haber yakında getirebilir size. Nil. Yelek modeli örecektim. Birazını yeşil ördüm. Bir kadın elimden model ben çıkarayım diye aldı. Yeşil olan ip mavi oldu. İp bir tele dolaşmış uzaktaydı demişsiniz. Evet, yelek modeli örecek olmanız, birazını yeşil örmeniz aslına bakarsanız yapmış olduğunuz kafanızın içindeki kurgulardan kurtulup bir duanızla ilgili güzel bir gelişme. Bir kadın elinizden modeli ben çıkarırım diye alması elinizden kaçacak olan bir fırsat. Dikkatli olmanız gerekiyor. Bu durumun kışın olacağını gösterir. Kadın elinizden modeli alması, çıkarayım demesi, yeşil olan ip mavi olması müjde verici bir haber. Yine bu müjde verici haberi bir kadından almanızı gösterir. İpin bir tanesi bir tele dolaşmış olması, uzakta olması, ümitsiz olduğunuz bir durumla alakalı sevgili Nil, güzel bir haber almaya, ümitsiz olduğunuz bir durumla alakalı kurtuluşa ermeye sevgili Nil. Dursun Ak, aleyküm selam hocam. Rüyada eşim bana kağıt para verdi. Evet, deste halinde bir kağıt para verdiyse veya tek bir kağıt verdiyse, burada Allah izin verirse sizin hakkınızda yapılan nedir? Sizin hakkınızda yapılan bir dedikoduyu gösterir. Eğer öyle değil de deste halinde verdiyse yine dedikodu, yani tek bir kağıtta verse, deste halinde kağıtta verse dedikodunun olmadığını gösterir. Korkulacak bir durum yok kardeşim. Evet, şöyle yapalım. Zeynep, dağın tepesinde evin varmış. Evin etrafı çamur, dışarıya çıkıyorum. Etrafta bir sürü yavru kurt var. Anne kurt da uzakta ağaçları arkasında bize bakıyor demişsiniz. Dağın tepesinde eviniz var olması, evin etrafı çamur, dışarıya çıkamıyor olmanız, kışın bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu sıkıntıdan da tez vakitte yine kurtulabilirsiniz. Etrafta bir sürü yavru kurt var olması, anne kurt uzakta ağaçların arkasından size bakıyor olması, iki kadın, biri anneniz olabilir, biri de dışarıdan olan bir kadının Duasını yakında alacağınıza, bu dua ile ilgili uzaktan gelecek olan biri kısa, biri uzaktan olacak iki kısmetin var olduğuna, biri uzaktan biri yakından gelecek olan iki kısmetinizle alakalı güzel gelişme olacağına, kurt ve anne kurt olması ne olursa olsun Zeynep Hanım, bir konuda başarıya ulaşmaya ciddi manada bir dostunuz veya aile dostunuzdan birinin size kısmetler getirmesini gösterdi. Hoşlandığınız kızın karşısında en, en yakın arkadaşlar yerde yan yana oturuyor olması, kitapta Türkçe sorusuna bakıyor olması, tişörtünüze mavi mürekkep dökülüyor olması Oğuz Bey. Hoşlandığınız kızın karşısında en yakın arkadaşı da yerde yan yana oturuyor olmanız, ne olursa olsun aranızın bozulabileceğine kız arkadaşınızla ve hoşlandığınız kişiyle yani aranızın bozulabileceğini ve yine birileri ufak tefek de olsa sıkıntılı bir takım laflar söyleyeceğini, yerde oturuyor olmanız bazı konularda sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü iyice bilmeniz, iyice tanımanız gerekiyor kişiyi. Kitapta Türkçe soruya bakıyor olmanız bir kişiden alacağınız güç ve desteği gösterir. Türkçe soruya bakıyor olmanız kafanızın içi karışık çünkü bir şeyler arıyorsunuz. Tişörtünüze mavi mürekkep dökülmesi her halükarda müjde verici bir haber Oğuz Bey. Sizi bulacak ve bir takım sıkıntılar geride tamamıyla bırakıp Allah'ın izniyle selamete çıkacağınızı göstermiş siyah. Bağcılar'da arkadaşlar aradım aradım. Gelecek yürürken yol ayrıma tüp kamyonu park etmiş, kırmızı araba park etmiş, uzun boylu, turuncu sakal, siyah giymiş erkek var, saçlarım dağınık. Arkadaşı aradım, telefona çekmedi demişsiniz. Şimdi Bağcılar'da arkadaşı aramanız gelecek diye yürürken yol arayıp tüp kamyonu park etmiş olması, burada bazı konularda vermiş olduğunuz emekler var. Bu emeklerinizin karşılığını yakında inşallah alacaksınız. Kırmızı araba park etmiş, uzun boylu, turuncu sakallı, siyah giymiş erkek var olması. Burada sabırlı olmanız gerekiyor. Uzun boylu, turuncu sakallı demişsiniz. Bir akşam vakti size gelecek olan ya bir telefon haberi ya da çoktandır beklemiş olduğunuz bir haberle ilgili kırmızı olması, siyah giyinmiş bir erkek olması, ne olursa olsun, evet sakal, turuncu sakal olması, bir akşam vakti evet güzel bir haber alacağına da siyah giyinmiş olması, bir parasal konuda gücün geçmesine işaret ettiği gibi aynı zamanda bir dostunuzdan da alacağınız güzel bir haberi gösterir. Saçlarınız dağınık olması, arkadaşı aramanız, telefonla çekmemesi. Tabi saçlarınız dağınık olması, kafanız siyah karışık. Bir takım konularda beklentidesiniz. Kafanız karışık ama ne olursa olsun arkadaşınızı aramanız, telefonda çekmemesi. Ümitsiz olmayacaksınız. Elbet bir gün taşlar yerine oturacak. Müjde verici bir durum siyah yaşayacağınızı göstermiş. Evet, şuraya gelelim. Sevgili Ayşe, ebeveynler bir düğündeyim. Yeşil bindallı kına elbisesi giydim. Elbise astarı beyaz, tanımadık. Yeşil gömlek, siyah ceketli erkek beni kucağına alıp kaldırdı demişsiniz. Ebeveynlere bir düğünde olmanız, yeşil bindallı kına elbisesi giymeniz Allah izin verirse yapmış olduğunuz bir duanın kabul olmasına işarettir. Sonra elbise astarı beyaz olması, canı gönülden sevmiş olduğunuz bir insandan yakın bir zamanda güzel bir haber almaya, tanıdık yeşil gömlek, siyah ceket erkek sizi kucağına alıp kaldırması, Burada Allah izin verirse başarıdan başarıya koşmanıza ve siyah ceketli olması tez vakitte kışın bu durumun yaşanmasına, erkek kucağına alıp kaldırdığı için parasal konuda güçlenme, yeşil gömlek olması bir duanızın kabul olmasını gösterir. Esma Bakışkan, babam mezarı ve evin yanındayım. Üstünde iki mezar taşı vardı. Eski taş o ortasında ot bitmişti. Ben çamaşır seriyordum. Eski taştaki otun yazı okunmuyor demişsiniz. Babanızın mezarının evin yanında olması, sizin Esma'nın bazı konularda selamete hızlı bir şekilde ulaşmanız. Kafanızı yorduğunuz bir takım boş şeyler var. Ve evinizin yanında tabi diyorsunuz. Üstünüzde iki mezar taşı var olması üstünde. Burada beklemiş olduğunuz bir haber 2 ay veya 4 ay zaman zarfı içine gelebilir. Eski taşın ortasında ot bitmiş olması en de sonunda hayırlı bir durum yaşamaya, kısa bir yerden gelecek olan güzel bir habere. Siz çamaşır seriyor olmanız ve eski taşlardaki otun yazısı okunmuyor olması, o taşlardan bir tanesinin ottan dolayı yazı okunmuyor olması ömrünüzün uzamasına, hayırlı yapmışsanız babanıza bu hayrın kabul olmasına, ot olması her halükarda gıcık aldınız veya nefret ettiniz veyahut da bir yanlış bir şey yaşadınız veya birileri size yanlış bir şey yaşattıysa bunlardan kurtulup selamete çıkmaya işarettir. Hiç korkulacak bir durum yok. İşbara Kaan diyor ki, sevdiğim kadın camide namaz kıldığını gördüm. Ben de aynı camideydim. Onun önünde beyaz tülbent vardı. Ondan habersiz tülbenti aldım. Yatsı namazını kıldım. Arkasında o namazını kılıp çıktı. Ben de hacet namazı kıldım demişsiniz. Sevdiğiniz kadının camide namaz kıldığını görmeniz o kişi de sizi sevdiğini gösterir. Siz de aynı camide olmanız, onun önünde beyaz tülbent var olması, eğer ki bu kişiyle evliliği düşünüyorsanız Allah izin verirse ya imam nikahı kıyacaksınız veyahut da o kişiden alacağınız güç ve destekle yolların biraz biraz açılması. Yani ikiniz de camide olması, daha doğrusu ikinizin niyeti aynı. Bunu da diyelim. O anda habersiz tülbenti almanız, yatsı namazı kılmanız ne olursa olsun Allah izin verirse yine güzel bir durum yaşamaya, tülbenti aldığınızdan sonra bir akşam vakti böyle güzel bir durum ve müjde verici bir haber almaya, arkadaşınız da o namazı kılıp çıkması, siz de hacet namazı kılmanız ne olursa olsun yapmış olduğunuz iki niyetinizle alakalı en de sonunda başarıya ulaşmaya, bir takım durumlarda selamete tez vakitte çıkmaya ve olumsuz giden durumlardan sıyrılmaya işarettir. Nitekim elinize bir takım güç ve destekler yakında geçeceğini gösterir İşveren Kaan. Mavi Papatya abimin rüyası. Topraklı yolda abimle ben bisiklette gidiyoruz, indik. Siyah köpek abimin sağ ayağını ısırdı ve sağ omzuna çıktı. Ben de abimin kucağındaydım demişsiniz. Toprak yolda abinizle siz bisiklette gidiyor olmanız, abiniz ve sizin bazı konularda sabırlı olacaksınız. Özellikle abiniz. Bisiklet olması sabrı gösterir, ağır olmayı gösterir. İnmeniz siyah köpek abinizin sağ ayağını ısırması, bir dosttan yakın çevresinde bulunan birinden abinize gelecek olan bir dost ve bir güç. Hatta abiniz biriyle küsse o geri gelip abinizle barışacağını da işaret eder Allah'ın izniyle.
Ve sağ omzuna çıkması, evet, hayırla bir kişinin gelmesi, abinizin kapısını geri çalması, abinizle barışmasına işarettir. Siz de abinizin kucağında olmanız ne olursa olsun abinizin müjde verici bir haber almasına, size de bu haberi paylaşmasını gösterir. Hatta ya abinizin ya sizin kısmetiniz mavi papatya açılacağını gösterdi. Ersin Bıçak, eve geldim, tanıdık biri benim. Odama çıplak girdi, kapının arkasında saklandığı yerde kan vardı, kan tanıdık birinden geldi demişsiniz. Şimdi Ersin Bıçak bak. Bazı rüyalarda kan rüyayı bozar. Onun için burada bir sıkıntı var. Eve gelmeniz, tanıdık biri sizin odanızda çıplak olması, bazı kişiler arkanızdan konuşup günahlarınızı dökmüş. Girmeniz, kapının arkasında saklanması, yerde kan var olması işte rüyayı bozar. Bir sıkıntı yaşayacak mısınız? Bu sıkıntıdan dolayı Allah izin verirse rüyada kan görülmesi, bu sıkıntının ortadan kalkması Ersin Bıçak ve sizin selamete çıkmanızı gösteriyor kardeşim. Onun için de sabırlı olun, Allah'ın izniyle güzel bir durum yaşayacaksınız. Eski eşim kafam büyük balık atıyor demişsiniz. Eski eşinizden parasal konuda güç geçecek elinize. Şöyle yapalım. Evet, bakalım şöyle. Merve rüyada kırmızılı kalem. Sosyal bilgiler yazdırdım. Kalem bitiyordu. Atamam olacak demişsiniz. Kırmızı kalem atmanız veya öyle bir kalem görmeniz bir konuda başarılı olmaya işareti inşallah. Sevgi Kurt, sarışın erkek bebek gülücük saçması. Müjde verici bir haber gündüz geleceğine. Esra Altuntaş, rüyada El Moiz ismini söylüyorum. Bak, bekarım. Bir konuda şansınızın, bahtınızın açılmasına, Allahu Teala sınırınız müddetçe işlerin yoluna girmesine. Sibel Nur, 3 şehir evim varmış 3 şehirde. Kurmuş olduğunuz 3 tane hayal veya kurmuş olduğunuz bir hayali 3 ay içinde gerçekleşebileceğini veya güzel haber alacağınızı gösterir. Mel, hocam aslında rüyamda Allah'tan işaret istemiştim. Gök gürültüsü çarpsın diye. O sevdiğim kişi doğru kişi mi diye ve gerçekten çarpmıştı ve sevinmiştim demiş. Evet, olabilir. Ha, şimdi bak burada daha güzel açıkladım. Şimdi Allah'tan işaret isteme ve gök gürültüsü çarpsın diye böyle bir şey demişsin. O sevdiğin kişi de doğru kişi mi diye derken rüyanda gök gürültüsü çarpıyor. Evet. Benim şahsi fikrim, bunu zamana bırak. Zaman sana her zaman bu işin ilacıdır. Yani en güzeli sana bu sevdiğin kişi sana doğru mudur değil midir bunu en yakında göreceksin kardeşim. Gök gürültüsünü rüyada görmen her halükarda Allah'ın izniyle evet sevebilir, sayabilir veya doğru bir kişi mi diye düşünebilirsin. Ama şunu da unutma. En de sonunda işaret istemek ayrı bir şeydir. Burada istihare namazı kılıp böyle bir rüya görmek ayrı bir şeydir. Şu anda bir istihare olmadığı için sadece sen bir işaret beklemişsin ve rüyada böyle bir şey görmüşsün. Zaten senin bilinçaltına şu yerleşmiş. O kişiyle olumlu düşündüğün için böyle bir şey de görmüş olabilirsin. Ama şunu söyleyeyim, en de sonunda Melih, bu kişiyle alakalı ne varsa bunu zaten göreceksin. O da onu da en de sonunda anlayacaksın ne olduğunu. Doğru mu, yanlış mı göreceksin kardeşim. Ama inşallah senin dediğin gibi de çıkar. Sevgili arkadaşlar <clears throat> bugünlük de bu kadar.
<clears throat> Bize süper chatten destek veren kardeşlerimizi canı gönülden selamlıyorum. Onların dualarını, gönlünden geçen her şeyi Cenab-ı Allah onlara nasip etsin. Siz kardeşlerim bu duaya amin diyen kardeşlerimiz de inşallah duaları kabul olsun. Yarın yine sizlerle beraber buluşacağız. Beğeni yapan, bizi izleyen ve bizlerle beraber devamlı vakit geçiren ve süper chatten destek veren hepinizi gözlerden öpüyorum. Sürçülisanımız varsa affola. Bugünlük de bu kadar ama unutmayın lütfen sizden ricam. Özellikle birbirimize dua edelim. Süper chatten destek veren kardeşlerimizin duasını Cenab-ı Allah kabul etsin. Peygamber Efendimiz öyle söylüyor. Kişi birine dua etti mi önce amin derse onun da duası kabul olur. Amin diyen kardeşlerimizin de sizlerin de duaları kabul olsun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Allah'a emanet olun.